Ukrayna savaşın 11. gününü yaşıyor ve her şey dünyanın gözü önünde. Dünya ülkeleri savaşı bitirmek ve taraflar arasında barışı sağlamak yerine dar bir tavır alarak askeri operasyonları kışkırtıyor gibi görünüyor. Türkiye, Ukrayna'daki savaşta taraf olmayan ve barışı sağlamak için çabalarını sürdüren tek ülkedir bugün. Türkiye Cumhuriyeti Ukrayna'daki sivilleri tahliye etmek için tüm kaynaklarını seferber ederek sadece Türk değil aynı zamanda Azerbaycan vatandaşlarını da çatışma bölgesinden çıkararak gerçek bir kardeşlik desteği gösteriyor bize. Yaşadıkları şehirler bombalanan Azerbaycan vatandaşları otobüslerle, arabalarla geldikleri Türkiye'den ülkelerine geçiş yapıyor. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın organizasyonuyla ülkeden tahliye edilen Türk vatandaşlarının Edirne'deki sınır kapılarından yurda girişleri devam ediyor. Sınır kapıları Azerbaycan vatandaşlarının da ülkelerine dönmek için geçiş yaptığı noktalar arasında yer alıyor. Moldova ve Romanya'dan otobüslere binen birçok Azerbaycanlı Kapıkule sınır kapısından önce Türkiye'ye giriş yapıp ardından da uçakla Bakü'ye gidiyor. Türkiye ve Azerbaycan Ukrayna'daki savaşın bir an önce bitirilmesi ve taraflar arasında barışın sağlanması için çalışıyor. Bu Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski tarafından da bir video adresinde belirtildi. Batılı ülkeleri yardım etmemekle suçlayan Ukraynalı lider Türkiye ve Azerbaycan Cumhurbaşkanlarına bir kez daha teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Rusya ile müzakerelerin başlaması için yardımcı olacaklarını söylediğini aktaran Vladimir Zelenski bu teklifi memnuniyetle karşıladıklarını da belirtti.